Sevgili çocuklar merhaba. 2. sınıf matematik dersi zaman ölçme konusuna hoş geldiniz. Evet çocuklar, öncelikle şu sorulara bir cevap arayalım. Biz zamanı ne ile ölçüyoruz? Bizim için zamanı ölçen aletlerin, göstergelerin adı nedir? Evet, bunu düşünüyoruz. Evet çocuklar, biz zamanı bir saat ile iki takvim ile ölçüyoruz. Bugünkü konumuz saat ile ölçme konusu. Takvim ile ilgili konuyu daha sonra bir videoda size anlatacağım. Ama şimdi saatlere geçiyoruz. Evet, öncelikle saati okuyalım. Birinci sınıf bilgilerimizi hatırlayalım. Çocuklar, saatin üzerinde iki tane kol vardı. Bir tanesi kısaydı, bir tanesi uzundu. Biz kısa kola akrep diyorduk. Uzun kola ise yelkovan diyorduk. Akrep bize saatleri gösterirken yelkovan bize dakikaları gösteriyordu. Şimdi çocuklar, bu saate baktığımızda saatin üzerinde 1'den 12'ye kadar rakamlar görüyoruz. Bu her iki rakamın arası çocuklar 5 dakika. Çocuklar biliyorsunuz 1 saat eşittir 60 dakika. Burada kaç tane sayı var? 12 tane sayı var. 60 bölü 12, 60'da 12 5 kere var. 5 kere 2 10, elde var 1. 5 kere 1 5, bir de elde vardı 6. Görüldüğü üzere her iki sayının arası 5 dakika. Peki çocuklar, yelkovan dakikaları gösterirken akrep saati gösteriyordu. Biz birinci sınıfta tam saatleri okumayı öğrenmiştik. Şimdi mesela burada akrep saati gösterdiğine göre saatimiz kaç? Çubuk 7'nin üzerinde olduğu için, yelkovan da 12'nin üzerinde olduğu için biz bu saate saat 7 diyoruz ya da 7:00 diyoruz. Evet çocuklar, saat 7. Peki şimdi burada baktığımız saatte bilgilerimize göre yelkovan 6'nın üzerinde, akrep de 7'nin üzerinde değil, 7 ile 8 arasında bir yerde. Biz çocuklar size daha önceki videolarımda anlatmıştım. Demiştim ki yarım saatleri, yarımları, çeyrekleri biz saatler üzerinde kullanacağız demiştim. Şimdi mesela şunu tam ortadan ikiye böldüğüm zaman çocuklar gördüğünüz gibi yarım oldu değil mi?
Demek ki yelkovan buradan buraya gelene kadar yarım oldu. Tabi bu ilerlerken bizim akrebimiz de biraz ilerliyor. İki sayının tam arasında oluyor. O zaman ne diyoruz? 7'yi geçmiş ama 8'e gelmemiş. Demek ki bu saati kullanacağız. 7 tam yarım olduğu için 7 yarım demiyoruz. 7 buçuk diyoruz. Yani bu saat 7 buçuk oluyor. Bunu daha detaylı anlatacağım. Şimdi bakın saat ya akrep yelkovana yaklaşmış. Akrep 8'e yaklaşmış ama yelkovan 9'un üzerinde. Böyle gelmiş. Bu akrep de 7'nin üzerinden ileriye doğru gitmiş. Ne olmuş? Saat 8'e gelmemiş ama gelmek üzere. Buna da bir özel ifademiz var. Bu da çocuklar gene kesirler konusunda işlediğimiz üzere. Bakın 1 çeyrek, 2 çeyrek, 3 çeyrek, 3 çeyrek bitmiş. Bunun da bir okunuşu var. Onu da az sonra size anlatacağım. Şimdi tam saatler nedir? Akrebin sayının rakamın üzerinde olduğu, yelkovanın ise 12'nin üzerinde olduğu saatlerdir. Şimdi çocuklar bunu başlamadan önce bir bilgi vermek daha istiyorum. Çocuklar şu gördüğünüz rakamlarla oluşan akrep yelkovan çubuklarının olduğu saat analog saat. Şu gördüğünüz saat bazılarınızın kol saatlerinde, evlerindeki dijital masa saatlerinde görürsünüz. Şu şekilde yazar. Bunun çocuklar bununla da dijital saat diyoruz. Dijital saati okumak kolay. Üstündeki rakamları sırayla okuduğunuz zaman okumuş ama analog saati okumak için tam saati, buçuk, yarım saati ve çeyrek saati bilmek zorundayız. Biz şu anda tam saati anlatıyoruz. Zaten birinci sınıfta biz siz öğretmen olarak size bu konuları anlattık. Şimdi burada akrep 4'ün üzerinde olduğu için, yelkovan da 12'nin üzerinde olduğu için saate biz 4 diyoruz. Bu 4'ün dijital saatteki karşılığı şu gördüğünüz saat. Çocuklar bu yelkovan üzerindeki, bu saat üzerindeki akrep 8'i, yelkovan gene 12'yi gösterseydi saatimiz kaç olacaktı? 8 olacaktı. Demek ki çocuklar yelkovan 12'nin üzerindeyse akrebi hangi rakamın üzerindeyse saat o diyoruz. Çocuklar bu iki modelde de saat 4. Bu analog saatle 4, bu dijital saatle 4. Analog saatte saat başlarında yelkovan 12'yi gösterir. Dijital saatte ise saat başlarında şu iki nokta üst üsteden sonra iki tane sıfırı yan yana görebiliriz. Peki tam saatleri anladıysak yarım saatlere geçelim. Yarım saat çocuklar şu görmüş olduğunuz yeşil yuvarlak Saat gördüğünüz üzere bir akrep, bir yelkovan var. Yelkovan 6'nın üzerinde, 12'nin üzerinde değil. Demek ki saatimiz tam saat değil. Akrebe bakıyoruz. 3'ün üzerinde değil, 4'ün üzerinde de değil. İkisinin arasında bir yerde. Her iki sayının arası 5 dakika olduğu için 5, 10, 15, 20, 25, 30. Çocuklar bir saatin 30 dakikası gelmiş buraya kadar yelkovan. Akrep de iki sayının arasına geldiğine göre o zaman biz ne diyoruz bu saate? Saat 4 olmamış değil mi? 4 diyemeyiz. Ne diyoruz? 3,5 diyoruz. Neden? Çünkü biz yarıma buçuk diyebiliriz demiştik. Kesirlerde anlatmıştık. Şu gördüğünüz buçuk. Akrep de iki sayının arasında olduğuna göre küçük sayıdan alıyoruz. 3,5 diyoruz. Bu analog saatteki hali bu. Dijital saatte de ne yazıyoruz? 0, 3, 3, 30. Bunu rakam olarak yazıyoruz. Çünkü 5, 10, 15, 20, 25, 30 değil miydi? Bu dakikayı gösteriyor. Dakika. Burası da saati gösteriyor. Yani buna akrep, buna yelkovan diyebiliriz. Ne diyebilirmişiz? Buna akrep, buna yelkovan diyebilirmişiz. Bu iki modelde de saat 3,5'tur. Çocuklar analog saatlerde, yani şu saatlerde yelkovan 6'yı gösterir. Akrep ise iki sayının tam ortasındadır. Ona göre mesela bu akrep burada değil de şu ikisinin arasında olsaydı, gene yelkovan 6'nın üzerinde olsaydı 9 ile 10 arasında 10 olmamış. Ne diyecektik? 9,5 diyecektik. Yani 0, 9, 30 diyecektik. Demek ki çocuklar biz bu saatleri bu şekilde okuyoruz. Dijital saatte de yarım saatlerde dakika kısmında iki nokta üstünden sonra 30'u gösteriyoruz. Şimdi bir de çeyrek saatler var çocuklar. Bu saati şu şekilde kesirlerde gördüğümüz üzere tam eş olarak 4 parçaya ayırırsak gördüğünüz gibi her biri bir çeyrek oluyor değil mi? Ne oldu? Çocuklar saat 2'ye yaklaşmış, akrep 2'ye yaklaşmış ama 2 olmamış. Ne yapacağız? Biz bu durumda ne yapacağız çocuklar? Dakikaya bakacağız. Dakika nerede? Dakika 9'un üzerinde. Bu 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Çocuklar şu 50, şu da 55. Bu da 0 ya da 60 oluyor çocuklar.
Demek ki yelkovan 9'un üzerinde, yani 1 saat 45, 1 saati 45 dakika geçmiş. Saat 1 değil mi çocuklar burada? 1 saati 45 dakika geçmiş. 2'ye gelmiş mi? Gelmemiş. Ama ne yapmış? 1 çeyrek, 2 çeyrek, 3 çeyrek bitmiş. Saat 2'ye kaç çeyrek kalmış? Şurada gördüğünüz 1 çeyrek kalmış. Ne diyoruz o zaman? Bu modelde, bu saat modelinde saat 2'ye çeyrek var. Bu aradaki mesafe çeyrek olduğu için, bir çeyrek olduğu için 2'ye çeyrek var diyoruz. Analog saatlerde çeyrek varken yelkovan 9'u gösterir. Dijital saatlerde ise 0, 1'den sonra 2 nokta üst üste koyuyoruz ve 45'i gösteriyoruz. Evet çocuklar. Yani burada 2'ye çeyrek var derken yazarken aslında 1 yazıyoruz. Niye? Çünkü saat 2 olmamış. 2 olmadığı için de 1 yazmak durumundayız. 2'ye çeyrek var. Yani 0, 1, 45. 10'a çeyrek var. 9, 45. Çocuklar, çeyrek saatlerin okunuşu da çeyrek varlar böyle. Çeyrek saatlerde iki farklı şekil var. 1. Çeyrek var. 2. Çeyrek geçiyor. Çeyrek geçiyor ne demek? Çeyrek var, 15 dakika kaldı. Yeni saate 15 dakika var demekse çeyrek geçiyor da öteki çeyrek neredeydi? Buradaydı. O zaman saati 15 dakika geçiyor anlamında. Yani bir tanesi öteki saate az kaldığını bildirirken bir tanesi de saati biraz geçtiğini bize anlatıyor. Bakalım. Çocuklar bu saat modelinde bakın gene eş parçalara ayırıyorum. Çeyrek, çeyrek, çeyrek. Şöyle yarım, şöyle her biri çeyrek. Ne yapıyoruz? 5, 10, 15, 20, 25, 30 dakikaları yazıyorum şu anda. 5, 50, 55, şurası 0 ya da 60. Şimdi buraya baktığımızda çocuklar ne görüyoruz? Biz şu anda çocuklar akrebin onu biraz geçtiğini, dakika olarak da 15'i yani çeyreği gösterdiğini görüyoruz. O zaman 10'u çeyrek geçiyor diyoruz. Bunun yazılışı da 10, 15. 15 neydi çocuklar? Buradaki çeyrek saatin dakikasıydı. Ne yapıyoruz? 10, 15. Analog saatlerde çeyrek geçiyorken yelkovan 3'ü gösterir. Çeyrek varken de yelkovan 9'u gösterir. Bu ikisi arasındaki farkı iyice anlarsak saat okumak bizim için çocuk oyuncağı çocuklar. Şimdi bakalım. Aşağıda verilen saatleri analog saat üzerinde gösterelim. Saat 7.
Çocuklar bir günde 24 saat vardı değil mi? Peki diğer 12 saat nerede? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. Gerisi nerede? Bir 12 saat daha var. İşte biz de onları çocuklar öğleden sonra 1, öğleden sonra 2 ya da 12, 13, 14, 15 diye devam ederek saat 24'e kadar devam ettiriyoruz. Şimdi dijital saatte saat 7. Görüldüğü üzere akrep 7'nin üstünde, yelkovan 12'nin üstünde. Sabah 7. Sabah 8.30. 8 ile 9 arasında akrep, yelkovan 6'nın üzerinde. 8.30 sabah ya da gece, öğleden sonra ya da gece diyebiliriz. Genelde 8.30 akşam saatleri olduğu için biz gece diyebiliriz ama buradaki saat sabah. 2:15 yani 2'yi çeyrek geçiyor. 2'yi biraz geçmiş akrep ve 3'ün üzerinde yani 15 dakika geçiyor üzerindeki bir yelkovan. 2'yi çeyrek geçiyor. Gece 2'yi çeyrek geçiyor. Gece 12'den sonra 2'yi çeyrek geçiyor. 10'a çeyrek var. Ne demek bu 10? 21 kaç çocuklar? Sayalım. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Kaç saat var burada? 9 saat var. Ne yaptık? Burada 10'a çeyrek var yazıyor. Evet. 21, 9. Bu 21. Ne yapacağız? 45 diyor. Yelkovan demek ki 9'un üstünde. 9'un üstünde olduğu için akrep 9'un üstünden biraz ilerlemiş. Burada tam 10'un üzerinde değil. O zaman ne yapacağız? 10 olmamış. 10'a çeyrek var diyeceğiz. Peki bunlar da saatlerin okunuşlarının farklı şekilleri. Mesela bu nedir? 1 buçuk, 1.30, 1.30, 1'i 30 dakika geçiyor. Bunların hepsi okunuşu doğru. Burada ne yazıyor? 2'ye gelmemiş ama çeyrek var demiştik değil mi? Yelkovan 9'un üstünde. 1.45. Doğru mu? Doğru. 1'i 45 dakika geçiyor. Doğru. 2'ye çeyrek var. Evet, 2 olmamış, bir çeyrek var. Şöyle yaptığımızda bir çeyrek olduğunu görüyoruz. 2'ye 15 dakika var. Çocuklar çeyrek 15 dakikaysa 2'ye çeyrek 15 dakika var diyebiliriz. Aynı şekilde 5.15, 5'i 15 dakika geçiyor anlamında. 5'i çeyrek geçiyor. Şu 3 çeyrekti çocuklar. 5'i 15 geçiyor. Bunların hepsi doğru okunuşlar. Şimdi Bakalım yanda verilen saati 6'ya ayarlayalım. Ne yapacağız çocuklar? Saat burada kaç? 5. Akrebi 6'ya ayarlayalım. Saatin 6 olabilmesi için akrebin 6'da olması gerek. Ne yapacağız? Bu akrebi 1 saat ileri alırsak, yani şu yelkovan şöyle bir tam tur atarsa bu akrep buradan buraya gelir. Saat 6 olur. Şimdi bu saati 3.30 ayarlayalım. 3.30 neydi? 3.30'tu. Buçuk olması için yelkovanın 6'nın üzerine gelmesi lazım. Ne yapacak? 30 dakika gelmesi lazım. Yelkovan buraya geldiği zaman ne olacak? Ama bu sefer şu akrebin de biraz oynaması lazım değil mi çocuklar? O zaman ne oldu? Yarım saat alırsak biz saati 3.30'a almış oluyoruz. Yanında verilen saat öğleden sonra 2'ye ayarlayalım. Öğleden sonra saat 2'ye. Ne yapacağız çocuklar? Burada saat 2. Öğleden sonra olması için 2'ye 12 saat eklersek saat kaç olur? 14 olur. 14 işte bakın. Yani biz sabah olan saati akşam olarak göstermek istiyorsak üstüne 12 eklememiz gerekiyor. Dijital saatlerde gösterilen zamanı analog saat üzerinde zaman dilimi belirterek gösterelim. Şimdi 19. Öğleden sonra 19. 12'nin üzerine 19'a kadar sayalım bakalım kaç. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kaç saat saydım? 7 saat saydım. Burada yelkovan kaç? Yelkovan 12'de, akrep 7'de. Ben 7 saat saymışım. Demek ki akşam 19'da analog saatteki saat 7 aynı. Demek ki çocuklar ne yapıyoruz? Biz buna dikkat ediyoruz. Üzerine 12 saymamız yeterli ya da 12 çıkartmamız. 20.30 akşam. 20.30 nedir? 12'nin üzerine 8'e kadar sayalım. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 oldu. 20.30 diyor. Ne yapacağız o zaman? 8 saydık. 8'in arasına akrebi getirip 30 olarak da yelkovanı getiriyoruz buraya 6'nın üzerine. Çünkü burası 30 dakikaydı değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Biz saati 8.30 olarak görüyoruz. Ve bu ne? 0 başlangıç. Tamam, kolay işte. Başlangıç saat buradan başladığına göre yelkovan da akrep de bunun üzerinde oluyor. Gece yarısı, yani yeni bir gün başlamış demek bu.
Ne yapıyoruz? Öğleden önce 10.45. Ne yapıyoruz? Öğleden önce ise zaten normal saat gibi okuyoruz. Saat 11 olmuş mu? Olmamış. O zaman 11'e tam getirmiyoruz akrebimizi. 45 dediğine göre de 45'er 5'er sayıp 45 olan yere de yelkovanımızı koyuyoruz. Böylece 10.45 yani 11'e çeyrek var ya da 10'u 45 geçiyor oluyor. Şimdi çocuklar alıştırmalarımız var. Saatleri eşleştiriniz diyor. 10.30 diyor. 10.30. Bakın 10 ile 11 arasında yelkovanda altın üzerinde. O zaman bunu buraya eşleştiriyoruz. 10.45 saat 11 olmamış ama çeyrek var. Bakın 45 demek çeyrek var demek. O zaman onunla bunu eşleştirebiliriz. 10.15'te 10'u 15 dakika geçiyor gördüğünüz üzere. Saat okunuşları ile eşleş. 2'yi çeyrek geçiyor. Çeyrek geçiyor ne demek? 15 dakika geçiyor. 2.15. 3'e çeyrek var. 3 olmamış ama 1.15 dakikamız var. O zaman bununla bunu eşleş. 0, 2, 45. 15 dakika sonra 3 olacak. 15 dakika çeyrek diyor. 3'e çeyrek var işte bu. 3.45. Çocuklar gördüğünüz üzere 3.45 zaten okunduğu gibi yazılıyor. 2'ye çeyrek vardı görüldüğü üzere 1.45 oluyor. Bir analog saati 03'ten 05'e ayarladığınızda akrebin ve yelkovanın hareketlerini belirtiniz. Konumlarının değişini anlatınız. Çocuklar şuraya bir saat çizersek, buraya sayıları yazarsak 12, 1, 2, 3, 4, 5, buraya 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ne yapacağız? Saat 3 ise şu şekilde olacak değil mi? Bunun ilerlemesi için ne olması gerekiyor? Bunun bir tam tur atması lazım. O zaman neye geliyor bu? 4'e geliyor. Bir tam tur daha atarsa 5'e geliyor. O zaman yelkovan 2 tam tur atarsa akrep 5 üzerine gelir. Şimdilik saatler konusu bu kadar. Bununla ilgili daha detaylı ben size bir video daha çekeceğim. Şimdilik konu anlatımımız kitap üzerinden bu kadar. O size yeni çekeceğim videoda bol bol alıştırma da olacak. Şimdilik bu dersi iyice dinleyip anlamanız dileğiyle. Hoşça kalın çocuklar.